Bu, bu, pak, kapak, bu da kapak, bu da kapak, bu da. Da da da, da da da.
Al bakalım Mert, ne renk bu?
Hmm, şey, hmm, şey, hmm, pembe.
Evet.
Onu yiyebilirim. Bu, bunu yiyeyim mi? Tamam, yiyeyim ben.
Hmm, çok mu güzel tadı?
Yeşil, yeşil. Hadi merhaba.
Merhabalar. Bugün okul öncesi eğitim çocukları için bir deney yapacağız.
Merhabalar. O, okuyon diyesi eğitim için dene.
Ne deneyi yapacağız Mert?
Hmm, su diyorum ben.
Mert susadı ve deneyimizde de su kullanacağız, değil mi Mert?
Evet, su.
Ne deneyi yapacağız bugün?
Bonibon yapayım mı? Hadi.
Bonibon deneyi yapacağız. Peki Mert, ne lazım bize?
Makas.
Makas değil. Bunlar ne?
Tabak.
Tabaklar lazım. Ben büyük tabakta yapacağım. Mert de küçük tabakta. Bonibon kutuları. Mert, sen hangi rengi istiyorsun? Sarı mı yeşil mi?
Bunu. Bunu.
Yeşil. Ben de sarıyla yapacağım. Ve bir de evet, su lazım.
So.
O zaman hadi bonibonlarımızı yerleştirmeye başlayalım mı? Hadi bakalım, açalım kutumuzu. Sen de aç kapağı. Ben böyle üçgen yapacağım.
Gökkuşağı adı.
Bunlar göz olacak.
Düz.
Sonra şu da gülen ağız. Bir de burun da yapayım mı?
Evet, bunun da ya.
Bir de burun yapalım. Şöyle bir, o da bir tek nokta mı olsun? Evet. Yani ben de yiyebilir miyim?
Yok, yeme.
Neden?
Yeme.
Neden?
O, o şey bonibon dene.
Tamam. Ha, deney için kullanacağız sadece diyorsun.
Yeme. Dene iç. Babası şu, şu kırmızı deneyi yapayım. Sonra şu siyahtan yeriz.
Evet. Evet, şimdi böyle dizdik tabağımıza. Sen ne yaptın? Daire.
Derdi.
Ben ne yaptım? Gülen surat. Şimdi suyumuzu yavaş yavaş dökeceğiz. Önce hangisine dökelim?
Şu, şu.
Biraz daha dökelim. Tamam, şimdi bekleyelim, hiç dokunmayalım.
Bu ne mi?
Bak, buna da dökeceğim şimdi. Şimdi bunda nasıl bir şey olacak Mert? Bak, renkler ayrışıyor.
Suyun içinde dağılıyor renkler.
Baba bak. Yeşil oldu.
Evet, hiç ellemeyelim. Evet. Sarı renk var.
Bak. Senin.
Turuncu var.
Üçüncü el.
Evet.
Hangileri turuncu Mert'ciğim?
Bir, bir daha yiyeyim mi? Bir daha yedim.
Tamam.
Kapıyı yeniden yapayım mıyım?
Evet, peki pembe hangisi?
Kabul.
Pembe hangisi?
Pembe şu.
Hı hı. Aa Mert, babanın gülen yüzüne baksana.
Aa, nasıl oldu Mert? Renkler bak nasıl dağıldı, değil mi?
Evet. O yapayım mıyım?
Diğer kutudan yersin. Bak burada var mı? Bunda kalmamış. Bunda var mı? Bunda var bak. Bundan yiyebilirsin. Hmm, güzel değil mi Mert? Beklerken bonibon yiyebiliriz annesi.
Tabii ki.
Çünkü biraz zaman alıyor bunlar. Ama çok da yemiyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz değil mi Mert?
Baba ben kırmızı yapayım mıyım?
Evet.
Ha, şu kırmızı da yapayım mıyım?
Bitmiş ama galiba.
Babası, ben, ben, hmm,
Daha küçük bir tabakta belki yapabiliriz bir tane de olmazsa.
Hı hı.
daye daye. Şu buna çıkıyor, bu çık, bu şey çıkıyor, bunu yiyeceğim. Bu çıkıyor bak.
Evet.
Bu, bu çıkıyor bu siyah. Bak şu kapıyı. Yeşil şu.
Emin misin?
Onlar sarı, pembe. O ne?
Yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı.
Yeşil.
Evet, yeşil o.
Evet, yeşil orada.
Peki turuncu hangisi Mert?
Turuncu şu.
Hangisi?
Hangisi?
Şu.
Portakal. Evet, renginde.
Evet.
Evet. Al bakalım Mert. Ne renk bu?
Hmm, şey, hmm, şey, şey, şey.
Ne?
Pembe.
Evet.
Onu yapayım.
Yeme bence. Çok mu canın istedi?
Yapayım. Evet, çok sevmiştim.
Bir tane ye o zaman. At ağzına.
Babası, hmm, babası şu, şunu söyle.
Kırmızıyı sen diyordun az önce yiyeyim mi diye. Ne bu?
O sayı.
Sayı?
Yayancı.
Yayancı mı?
<laughs> Yayancı.
Hadi Mert'cim devam edelim şimdi biz.
Tamam.
Benim adım ne?
Şimdi adım Yevan.
Evet.
Bunu da yapayım.
Onu yeme. Bu ne renk?
Yeşil.
Hayır.
Yeşil.
Sarı.
Yeşil yayancı.
Sarı. Aa, ne oldu böyle?
Yeşil.
<laughs> Aa.
Bu pembe. Bu kırmızı.
Hayır, beni kandırıyorsun sen.
Sen kaynarsın.
Sen.
Sen kaynarsın.
Ne renk bu? Hadi söyle bakalım. Böyle
Bu, bu ne galiba?
arkadaşlarına göstererek söyle.
<laughs> Bu, bunu yiyeyim mi? Tamam yiyeyim ya.
<laughs>
Yiyorum tamam.
İki. Şimdi iki tane yedi Mert.
İşte. Kapıyı yiyeyim. Şunu yiyeyim kapa.
Ama neden sen hep yemeği düşünüyorsun?
Üç tane yemeyeceğim. Bak şunu, şunu yemeyeceğim. O kahveyi, o kahveyi niye de yok atıyorsun?
Onu ye istersen.
Tamam onu yiyeyim.
Hmm, çok mu güzel tadı? Şimdi artık suyumuzu döküyoruz. Oo, tamam.
Tamam.
Doldurduk. Şimdi bekliyoruz. Bakalım burada ne olacak?
Ben şu şu içinde kahve yendi. Yok şu içinde kahve yendi.
Evet. Mert sen kaç yaşındasın?
Hayır ka kahve yendi yiyeceğim.
Mert sen kaç yaşındasın?
Kahve yendi yiyeceğim.
Tamam, kahverengi ama kutuda kaldı mı? Hayır. Biz seninle birlikte yeni kutu alırız, ondan yersin. Aa, Mert'in M'si, Ece'nin E'si. Bu ne? Ne o?
Seviyorumun S'si.
Seviyorum S'si. Mert Ece'yi seviyor.
İki de oldu.
Ne oldu?
Evet. Neye benzedi Mert?
Boyu kıyakaya benziyor.
<laughs> Emin misin?
<laughs>
Elini dokuşa.
Evet.
Evet. Tam bir gökkuşağı gibi oldu mu Mert?
Evet.
Gökkuşağı gibi oldu değil mi? Bak birleşiyor bak.
Evet.
Bugün ne deneyi yaptık Mert?
Hı hı, doyamayacağım.
Evet, bugün bonibon deneyi yaptık. Mert yeni deneyleriyle birlikte YouTube kanalında sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Mert'i izlemeye, minikasif'i takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.
Mert'ciğim bay bay yapar mısın?
Hı hı. Bir daha düşüyor musun?
Dökme. Bitti o sonra.
Dök madem, bakalım ne yapacağım.
Oo.
Heh.
Aa, kocaman. Bak kocaman koydu.
Evet, su çok
Mert'ciğim.
O, o kahveye saklandı.
doldu bak. Evet.
<laughs>
Söyle bakalım.
Mert, bir şey soracağım Mert'ciğim. Mert.